Gelmezsin derken geldin. Bana dünyaları verdin. Abin bize engel derdin. Babammış engel. Bilemedim. <laughs> olmuyor böyle. böyle olmuyor. Böyle abimmiş, babammış falan olmadı buralar ya. Olmuyor. Cık, olmuyor. Bunları ben başka türlü yapayım. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun kızım? Allah. Efendim babacığım? E, ne yapıyorsun sen yatmadın mı? Ya? Yatmadım ben. Şey yapıyorum babacığım. E, şiir e, okuyorum. Ondan sonra yazıyorum. Öyle şeyler yapıyorum. Oo, <laughs> sen sen şiir mi yazıyorsun? Yazıyorum. Ya, ya evet. Yazıyorum şiir yaz. Hep eskiden yaz hep eskiden beri yazıyorum ben şiir. Yazıyorsun yani sen. <laughs> hep yazıyorum. Allah Allah ya. Yani Ta... bazen bazen yazıyorum aslında baba. <laughs> Anladım. Konuşun. Işimiz... Çağatay öykü yazıyor haberim yok. Sen şiir yazıyorsun haberim yok. Ya aile edebiyatçı kaynıyormuş haberim yok ya. <gülüyor> <gülüyor> Ay, evet, Benim de uykum kaçtı öyle kalktım geldim. Ya bir şey oku bakayım şiiri. Ben yani çok iyi anladım. Oku oku. Çok iyi şiir dinlerim oku babacığım as ya ok oku. yani e, okumayayım ya? Ya oku ya ben eskiden çok iyi şiir dinlerdim çok iyi severim şiiri çok severim ben oku ya. İşte onu diyeceğim eskiden şiirler çok güzelmiş babacığım bu benim yazdığım ama şiir falan değil bu böyle değmez. Allah Allah anladım şimdi ya yazan adam şiirin okumayı hiç sevmez ben biliyorum ee, çoğu da iyi okuyamaz zaten ver ver bakayım ver. Baba yok işte. Ya ya ver, ver, ver ya ver ver ver. Çok iyi, çok iyi şiir okurum ya. Şimdi gelmezsin derken geldin, bana dünyaları verdin, abin bize engel derdin... ...babammış, engel bilemedim. <laughs> evet. birden Birdenbire uyku bastırdı bana, ben bir gidim yetim ya. Kabul ederim. Geç oldu artık ya, kapattım kahveyi ben kaçıyorum. Seni de bırakayım istersen eve. E, kapat tabii, hırsız girse ben tutamam. <gülüyor> <gülüyor> Eyvallah, sağ olasın. Ben biraz daha duracağım tavşan kânı. Oğlum bırak bu işleri, fırçalar işleri Ergun. Ne yapıyorsun lan sen sabahtan beri buradasın, kes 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 kes. Nereye kadar ya? Ergin bebeler gibi sabahtan beri camı kesiyorsun. Hava da iyice soğudu zaten bak. Doncan burada oğlum, bak götüreyim diyorum ya. Benim içim yanıyor be Mesut'um. Sen dua et de sabaha kadar bu ağaçlar tutuşmasın. <gülüyor> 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 Hem hatırlamıyor musun? Ergenken de aynı camı kesiyordum, bebeği kendi aynı camı kesiyordum. Büyüdüm hala aynı camdayım. E doğru de boşuna dememişler. Bir insan yedisinde neyse yetmişinde <laughs> olur ha. Eminsin yani ha? Eyvallah. İyi madem. İyi madem bileler ben kaçıyorum sonra görüşürüz. Sağ olasın. Üşütme burada fazla. Bardağı da bir yere böyle sotele çalmasınlar. Eyvallah. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Aynen amma. etmem şikayet Ağlarım ben halime Kimse bilmem şikayet Ağlarım ben halime Titre Give. İstikbalime titrerim. Sus, Çocuk <gülüyor> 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 Titrerim. Bak gene! O çocuğun uyumaya niyeti yok belli ki. <laughs>